Evet. Tiflis Mirsata'dayız.
Onların içinde
Mirsita. Doğru mu söyledim? Mirsata. Neyse, önemli değil.
Ne? Çözemedim.
Evet, Murat abicim menemen yapıyor. Yumurtayı çırptık. Gürcü ekmeği. 1.3 lari. Mutfağımız. Çay suyunu koyduk. Odalar böyle. Burada balkon var. Evet. Motorlarımız burada. Katedral burada. Ziyaret ettiğim en büyük katedral olabilir. İçi harika. Tarihi bir şehir. Otelimiz. Burası benim oda. Şurada bir kilise var. Bu yolda Vladikavkaz'a Lars kapısına gidiyor. Yarın sabah inşallah buradan Rusya'ya devam edeceğiz.